Almanya Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Sigmar Gabriel, silah ticaretine sınır getirilmesi konusundaki talebiyle Alman iş dünyasından sonra koalisyon ortağı Hristiyan Sosyal Birlik'le de ters düştü.
Sehr geehrte Damen und Herren aus der Kommunalpolitik, aus dem Umfeld des
Gabriel yaptığı açıklamada dikkatli olmazsak silah ticareti ölüm ticaretine dönüşebiliyor. Silah sattığımız ülkelere bir süre sonra barışı sağlamaları için asker gönderiyorsak bu olmaz. Bizim askerlerimiz Alman silahlarına hedef oluyor dedi.
Französische Soldaten in Mali deutschen Gewehren gegenüberstehen, die dorthin, also nicht direkt dahin, aber auf Umwegen dahin gebracht
Aynı zamanda Alman Sosyal Demokrat Parti Başkanı olan Sigmar Gabriel, NATO ile Avrupa Birliği dışındaki ülkelere silah satışının sınırlandırılmasını ya da durdurulmasını istedi.
Da sind im Regelfall verboten in Deutschland.
SPD'li Ekonomi Bakanı Gabriel seçim kampanyalarında savunduğu tezi iktidar ortağı olunca uygulamaya koymakta kararlı görünüyor. Gabriel'in bu tutumu silah sektörünün temsilcilerinden sonra Bavyeralı hükümet ortağı CSU'nun da tepkisini çekti. Bavyera Eyalet Başbakanı ve CSU Genel Başkanı Horst Seehofer, Gabriel'i silah sektörüne zarar vermekle suçladı.
Werden in Bayern um jede Stimme kämpfen.
Seehofer, Gabriel'in Almanya'nın silah satış politikalarına farklı bir yön vermek istemesini, bu düşünce ülkeyi herhangi bir hedefe götürmez şeklinde yorumlayarak yeni yöntemin iş yeri kayıplarına yol açacağını ileri sürdü. Seehofer'e cevap vermekte gecikmeyen Gabriel, düşüncesini ARD televizyonunda katıldığı bir programda kesin bir dille savundu.
Hören wir die Leistungsmotivation derjenigen, die arbeiten gehen.